Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç buçuk numara şiş kullanacağım. Nako Elite Baby ip kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı iki kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. üç model üzerinden anlatım yapacağım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de şöyle arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Şimdi ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek örmeden alıyorum. Ardından sıradaki ilmeği düz ördüm. Bir doladım. Aynı ilmeği bir kez daha ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum ve ilmeğimi bırakıyorum. Tekrar bir, iki ilmek düz ördüm. Burası bir model. Şimdi tekrar bir ilmek örmeden aldım. Sıradaki ilmeği bir kez ördüm, bırakmıyorum. Bir doladım. Bir kez daha ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardım. Tekrar devam ediyorum. Bir, iki ilmek düz olarak ördüm. Bu da ikinci modelim. Bir ilmek örmeden aldım. Sıradaki ilmeği bir kez ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardım. Kalan iki ilmeğimi şöyle tek tek düz ördüm. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ters örüyorum. Yani arka yüzde modelimiz ters örülüyor. Sadece bakın şu üçlü olan ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Tekrar ters örüyorum. İkinci sıra arka yüzdeyim. Dediğim gibi bakın şöyle üçlü olan ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Tekrar ters örüyorum. Üçlü ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Bir ilmek ters, kenar ilmeğini ters örüp ikinci sırayı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeği yine örmüyorum. Örmeden şişimi alıyorum. Şimdi burada ilmeklerin yerlerini değiştireceğim. Arkadan iki ilmeği alıyorum. Bu üçlü ilmeği sona alıyorum.
Yerlerini değiştirdikten sonra tek tek ilmeklerimi düz örüyorum. Ardından bu üçlü ilmeğin üçünü birlikte düz örüp çıkarıyorum. Modelimize şekil vermiş olduk. Bu ilmeğimi yine örmeden e, sağ şişimi alıyorum. Şimdi burada üçlü ilmeğim ve iki tane ilmeğim var. Arkadan bu iki ilmeği alıyorum. Daha sonra bu üçlü ilmeğimi sol tarafa aldım. İlmeklerimi tekrar şişime taktıktan sonra tek tek düz ördüm. Bu üç ilmeğin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar e, bu ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Arkadan iki ilmeğimi alıyorum. Üçlü ilmeğimi şöyle sol tarafa doğru aldım. Yani sol e, sona aldım. Daha sonra yerlerini değiştirmiş olduğum ilmeklerimi tek tek düz ördüm. Üçlü ilmeğimin üçünü birlikte düz örüyorum. Kenar ilmeğini de düz örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın modelimiz şekil aldı. Arka yüzde ve son sıradayım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Evet, modeli bir kez kurduk. Model hep bu dört sıranın tekrarından oluşuyor. Tabii ki ilerledikçe kendini gösterecek. Onun için bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek yine örmeden alıyorum. Yine aynı ilmeklerin üzerine aynı işlemleri yapacağız. Sıradaki ilmeği bir kez ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardım. Bir, iki ilmek düz ördüm. Bir ilmek yine örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeği bir kez ördüm, bir doladım, bir kez daha ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardım ve bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar sıradaki ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek ördüm, bir doladım, bir kez daha ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardım ve ilmeği bıraktım. Bir, iki ilmeğim düz, kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamladım. Devam ediyorum. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Ters örüyorum ilmeklerimi. Burada üçlü ilmeğime gelince bunu örmeden sağ şişime alıyorum. Tekrar ters örüyorum.
Üçlü ilmeğime sıra gelince örmeden sağ şişimi alıyorum. Devam ediyorum. Üçlü ilmeğime sıra gelince örmeden aldım. Bir ilmek ters, kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bu ilmeği yine örmeden şişime aldım. Burada ilmeklerimin yerini değiştirip e, modelime şekil vereceğim. Arkadan bu ikisini alıyorum. Daha sonra üçlü ilmeğimi şöyle sona doğru aldım. İki ilmeğimi arkadan başa aldım. Bir, iki ilmeği tek tek düz ördüm. Daha sonra bu üçlü ilmeğin içinden geçip şöyle üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Aradaki ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. Tekrar burada ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim. Arkadan iki ilmeği aldım. Şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştirdim. Arkadan aldığım iki ilmeği tek tek düz ördükten sonra üçlü ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Yine aradaki ilmeği örmeden aldım. Tekrar arkadan iki ilmeği alıyorum. Önden de üçlü ilmeğimi şöyle sona doğru alıyorum. Daha sonra şöyle arkadan aldığım iki ilmeği tek tek düz ördüm. Üçlü ilmeğimi de şöyle tek seferde örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın modelimiz kendini gösterdi. Arka yüzde ve son sıradayım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimiz bu kadar. dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modelimiz anlaşılır oldu. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Evet, bakın modelimiz ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Modelimiz alt kısmından hafif toparlama yapıyor. Yani lastik gerekli bu modele. Benim kullandığım ip biraz kalın bir ip arkadaşlar. Daha ince iplerle de yapabilirsiniz bu modeli. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Dilerseniz çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde uygulayabilirsiniz. E, atkı bere yapımında, hırka yapımında çok güzel olur. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.